Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Hayırlı cumalar. Bugün cuma. Biz cumaya gidiyoruz Cevdet'le. Leyla da Makedonya'dan geldi. Hep birlikte gidelim dedik. Görüşmüş oluruz. Evet arkadaşlar, biz çoktan eve geldik bile. Aradan bayağı vakit geçti. Bakın size bunu göstermek istiyorum. Eltim bana böyle bileklik almış. Çok güzel Makedonya'dan. Böyle düşünmüş sağ olsun. Çok teşekkür ederim kendisine tekrardan. Çok beğendim. Severek takacağım. O da biliyor benim takıları sevdiğimi. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Halamlara gidiyoruz. Cevdet hazırlanıyor. Birazdan çıkacağız. Orada güzel vakit geçireceğiz. Haydi bakalım çıkalım. Ertesi günden herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün gözlüğümü almaya gidiyorum. Çok şükür geldi. Mesaj geldi bana. Birazdan onu almaya gideceğiz. Bir de Türk marketine gideriz. Böyle Beypazarı falan almak istiyoruz.
Aynen, gidelim bakalım bir Gülsüm gözlüğü gelmiş mi, nasıl gözlük iyi mi, güzelse ben de bakarım.
<laughs> Aynen. Hadi bakalım günümüz başlasın. Biz çıkalım. Evet, Cevdet her zamanki gibi yine bir şeyler unuttu. Bu sefer de telefonunu unuttu arkadaşlar. İlla ki evden çıkınca bir şey unutuyor. Sonra kendi tıpış tıpış gidiyor. <laughs> Onu bekliyorum şimdi gelmesine. Evet, ilk olarak Hofer'e gideriz. Ondan sonra Türk marketine gitmek istiyorum. Çünkü Beypazarı yine almak istiyorum. Biz çok seviyoruz. Böyle birkaç tane alalım ondan. Yazın iyi gidiyor hatta. Yazın çok daha iyi gidiyor. Sonra ne yaparız? Benim gözlüğümü alırız. Ay inşallah gözlüğüm istediğim gibi olmuştur. Çünkü Caner şey demişti. Kunststoff almadığın için, Fassung'unu yani bu plastiklerden almadığın için camı kalın durabilir demişti. Yani şu kadar falan durabilir demişti. Ben o sözüne rağmen gittim. Normal böyle şey aldım. Demirlerden aldım. Bakalım ama yani öyle olsa bile içim yanmaz. Çünkü zaten çok da pahalı bir gözlük almadım. Bakacağız artık nasıl oldu. Çünkü gözlerim baya ilerlemiş arkadaşlar. Eskiden yaptırdığımda 0 noktaydı. Şimdi 1 noktaya çıkmışlar.
Ki eminim baya Caner'in dediği gibi daha geliyor Cevdet. Ondan sonra da bakacağız artık hayırlısı. Sonra da şeye gideriz. Ben dedim ya şal almak istiyorum. 10. Viyana'ya sorduğumda Instagram'da nereden bulabilirim diye. Herkes Eşarp Butik söylemiş ama orası şu an izindeymiş. Böyle bir tane küçük butik. Onun hemen yanında ama o Azizi Kitabevi var. Orada bulabilirsin dediler o büyük şallardan. Ondan alacağım. Tabii inşallah kırmızı renginde bulabilirsem. Böyle bakalım. Başka? Aynen. Aldın mı telefonunu Cevdet?
Aldım.
<laughs> Dün bu arada halamızda hiç çekim yapmadım. Çünkü zaten geldik. Biraz oyun oynadık. Çok geç vakitte çekecek bir şey yoktu. Ben de bugünle devam ettirmek istedim. Tamamdır. O zaman biz şimdi gidelim. Açarım bir daha ben. Cevdet Bey bir şeyler bakıyor. Çilek aldım ben bir tane. Oo arkadaşlar çok kalabalık. Biraz burada çekim yaparım dedim ama çekemeyeceğim galiba, baya kalabalık. <laughs>
Sen çek yapıyorsun.
İşte çok kalabalık ya, fazla da çekmek istemiyorum. Aslında Hofer'den Cevdet fazla alınacağımız yok. Sadece tuvalet kağıdı alacağım.
Tamam, bakınıyorum sadece.
Hı hı. Yerlerini değiştirmişler ya, biraz değişik duruyor değil mi?
İş bakayım.
Aa buldum. Yengem bunu diyordu arkadaşlar. Bu çok güzel temizliyor dedi fırını. Ne kadarmış bunun fiyatı?
Bakalım hemen.
Fiyatı yazmıyor. Ama bunu kullan mutlaka dedi.
Al al al.
<gasps> Arıyordum ben de, temizleme şeylerini orada göremiyordum. Deneyeceğim. Hatta belki bugün vaktim olursa sizle birlikte deneyelim. Şuradan tuvalet kağıdı, gerçi onu arkadan alırız. Evet. Bakalım başka neler var. Şunlar ne acaba ya? Fesleğenmiş ama sıvı. Çok kötü duruyor. Evet. Buradan bakayım bir şey alacak mıyız? Almayacağız. Sen bunu alacaktın değil mi Cevdet? Şu klimayı. <laughs> Ha, onu değil.
Yok onu değil.
Evet. Devam edelim bakalım. Ne?
Tamam değil.
Vakumlu. Ya şey, buharlı temizliyor. Güzel temizliyor.
Aa, Bak sana ilginç var 20 santimlik. Güzele, güzele benziyor bana.
Aynen.
Krafton'dan.
Şunlar da mahsun kalıp kahve makinesi gelmiş. Çok değiştirmişler, kafam karışıyor buraya.
Değil mi? Aynen, bayağı değişik.
Şey alalım, Taschentuch alalım. Evde Taschentuch'umuz bitti ama şu paketlerden alacağım. Şundan alabiliriz mesela. Aynen. Şöyle bundan da alalım.
Bunlar iyidir ya, bunlar alayım.
Yanlışını almışım ben. Kosmetik olanını almışım. Dur şimdi hangisini alsak? Şu papatyalıdan alalım. Aa, o da şey olmuş. Neyse şundan alacağım. Bunu yanlış aldım. Hı.
Aa, bu neymiş?
Bizim şey tavasına ihtiyacımız var.
Aa, krep.
Ama
Arkadaşlar krep yapmak için bakın. Haftasında bir krep yapıyorum, yiyorum. Ben krep yiyenlerden değilim.
evet.
Ne lazım, neye ihtiyacım var?
Küçük tavamız çok zedelendi ya.
Hangisi? Bundan mı?
Ondan değil. Hani böyle menemen yaptığımız var ya.
Öyle mi?
Şu tarz. Ama işte bunların malı nasıl iyi bilmiyorum. Ona bir bakmam lazım ben iyice.
Bakalım ya.
Tefalli bizimki. Baya şurası şey oldu böyle. Delle.
Şeyinki de ama Krofton'unki.
Aynen bu marka da güzel oluyor.
Yok, Kroft. O Kroft'tan değil ama. O başka bir şey.
O ya Kraft'tan bak.
Ha.
Ben bakarım ona ya. Dursun şimdilik. Bu çok güzelmiş. Kapaklı. Benim tepsiden ama bak bu kapaksız, görüyor musunuz? Ben kapaklı almıştım. Fırını kirletmiyor. O şeyi aldık ya geçen Cevdet.
Bu var mı sende?
Şu mutradiyara.
Kalmamış. Resort für Otto.
Evet. Oo, bunun fiyatı iyi düşmüş.
Spülmaschinenpfleger.
Bundan alalım bir tane.
Yok mu ondan?
Aa, bitti zaten. İnşallah iyi temizliyordur. Hiç denemedim bunu ama.
Normalde ne kullanıyor?
Buranın markasını. Ama deneyelim, iyidir ya.
Somat mı?
Yo, Somat'ı hiç denemedim.
Spezialwaschmittel var diyor.
Onlar var evde. Ha, tuvalet kağıdı alacağız.
Bunlar var mı?
Şöyle alalım.
Evet, Hofer'deki alışverişimizi bitirdik. Şimdi şeye gidiyoruz, gözlüğümü almaya. Hava bugün muhteşem arkadaşlar. Çok serin. Dün inanılmaz bir sıcak vardı. 40 dereceydi yani.
Yandık yandık.
Yandık. Bir de halamlarda şey yok. Ne o? Vantilatör yok. Ay piştik piştik. <laughs>
Evet Gülsüm, heyecanlı mısınız?
Bekliyoruz şu an. Adam bizi oturtturdu. Oturun siz, getiriyorum dedi. <laughs>
Evet. Gülsüm'ün kolu, bakalım gözlüğü nasıl olacak?
Korkuyorum, inşallah kalın değildir.
Güzeldir.
Arkadaşlar gözlüğüm daha gelmemiş. Aslında bana mesaj geldi ve Abholbereit yazıyordu gözlüğünüz. O şey demekmiş. Kadın dedi ki ben Hilfa'dan aldığımda oraya gelmiş. Yani Caner şey demişti, Almanya'ya gönderiliyor o gözlük. Tekrardan Viyana'ya gönderiliyor. Öyle olmuş. Yani ikinci mesaj gelmesi lazımmış. Yani boşuna geldi.
Gözlüğüne kavuşamadı bizim hanım.
Aynen.
Of, burada çok sesli.
Hala. Evet, kapatalım. Evet arkadaşlar, biz şimdi eve geldik. Şöyle aldıklarımızı göstereyim. Karpuz aldık. Böyle paket popcorn aldım. Akşam biz de oyun gecesi yapabiliriz. Leyla'lar, Asımcan falan. O yüzden alalım dedik. Portakal suyu aldık. Bir de bunlar ucuzlamıştı. Böyle balık aldık. Sonra kornişon turşu aldık. Bu ocak, yok ocak değil, <laughs> fırın temizleyicisinden aldım. Yengem bunu tavsiye etmişti. Çok güzel temizliyor demişti. Ben de denemek istiyorum. Cevdet kendine şöyle jilet almış. Çilek aldık. Bir de şey aldık bu peçetelerden. Girişte de birkaç tane böyle koli Beypazarı var. Bir de soda var. Öyle alışverişimiz böyleydi. Ben şimdi bunları bir kaldırayım. Evet, ben şimdi çamaşır makinesi diyorum ya. <laughs> Nereden çıktı? Bulaşık makinesini boşaltıyordum arkadaşlar. Kirleri yerleştireceğim sonrasında. Hemen böyle evi sildim, süpürdüm. Buralar tamam. Şuraları da hallettim. Mis gibi oldu. Yatak odası da mis gibi zaten. Bizim hep buralar kapalı olur. Gerçi bugün hava güneşli değil ya. Açabilirim. Açayım hatta. Şöyle. Çünkü güneşli değil zaten bugün. Açtığımız zaman çok sıcak oluyor bizim burası. Evet, bu arada ben size bunu göstermedim. Bakın Cevdet'in hediyesi bana. Çok güzel çiçek almış bana, sağ olsun. Böyle vazoya koydum. Ama bunun böyle çok garip bir kokusu var. Sanırım şundan. Ve bütün odaya bu koku dağılıyor.
Suyunu da değiştiriyorum sıcak olduğu için sabah bir de akşam. Yine de koku veriyor şu. Şundan geliyor koku. Bunlardan değil baktım. Ama çok güzel. Bu şekilde. Bunlar kapalıydı. Bakın hafif hafif açmış. Bu da şu gibiydi. Bu da açmış. Çok güzel oldu. Böyle. Evet, o zaman ben şimdi hemen şurayı halledeyim. Daha sonra da artık onlar geldiğinde açarım kamerayı. Gelemediler. Saat 6. <laughs> Her yerin camını açtım arkadaşlar. Bakın hava hazır böyle sıcak değil, serin. Açayım dedim çünkü gündüz vakitleri genellikle bizim mutfakta ve banyoda tel olmadığı için açamıyorum böcek korkusu uğruna. Sabahtan açıyorum havalandırmak için, sonra hemen kapatıyorum. Yatak odasındaki hep bizim devamlı açık çünkü orada tel var. Ama fırsattan istifade, bugün hava serin, hiçbir şekilde böcek yok. Her yeri açtım, güzel oldu. Çok güzel esiyor şu an. Evet, ben şimdi birazdan böyle çerez hazırlıkları yaparım. Karpuz keserim, böyle meyve tabağı hazırlarım. Onları birlikte yaparız. Onlar bir gelsin. Gelemediler daha. Öyle. Bekliyorum. Bunu da çalıştırdım. İki katına serinlik şu an. <laughs> Birazcık dinleneyim, oturayım ben şöyle. Ay, birazcık şöyle videolar izleyeyim YouTube'dan. Ondan sonra da hazırlarım artık.
Canlar, ben dün sizlere kapanış yapamadım. Çok geç vakit olmuştu. O yüzden şimdi buradan kapanışımı yapmak istiyorum. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Eğer ki beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.